Evet. Bahçemizin damlama sulama sistemini çektik. Bahçenin içeriğinde domates, karpuz, kavun ve salatalık var. Şu an fideler ekildi ve sulama yapıyoruz. İlk can suyunu veriyoruz. Su bahçemize traktör ve tankerle getirdiğimiz tarladan daha yüksek rakımdaki bir bölgede, merada duruyor traktör. Bu şekilde bostanlarımızı, salatalarımızı ektik. Daha öncesinde de fasulye, nohut gibi bitkiler var, patates. Su tarladan daha yüksek bir rakımda. Traktör ve tank oradan geliyor. Şu gördüğünüz boru ile geliyor. Boruda bir yerde kaçak var. Onu da gidereceğiz. Bugünkü ilk kurulum. Haftada bir, iki haftada bir suyumuzu vereceğiz burada. Burada evet kaçak yerimiz bayağı ıslanmış. Bunu gidereceğiz. Evet, şu yamaçtan su akıyor. Bu borular bu şekilde kalacak. Sadece tankere suyu doldurup buraya getireceğiz ve boruyu bağlayacağız, suyu açacağız. Kimseye zararı yok. Kenarda otların içinden su geliyor yüksekten aşağıya doğru. Baharın geldiği de belli oluyor. Her yer yemyeşil. Evet, tankerimiz bu. iki ton civarında bir su alıyor.
Ve de sistemimizde su bitmek üzere. Ama can suyumuzu verdik. Kuyudan dolduruyoruz. Traktörümüzle buraya getiriyoruz. Zaten beş yüz metre mesafede köyümüzle. Bu şekilde ürün alıyoruz. Geçen yıl oldukça faydalıydı. Aynı şeyi bu yılda devam ediyorum. Derede de su var mı? Derede e, motor kurup boruları taşıması zor oluyor. Bu şekilde pratik sistemi bir kere kuruyorum. Tek vanayı açtığım zaman bütün mahsullerim sulanmış oluyor. Suya ihtiyacı olanlar. Su da buradan altı yedi metre rakımdan tarlaya akıyor. Ayçiçekler daha yeni yakılmış şu anda. Henüz çıkmamışlar. Evet. Evet, suyumuz da bitmiş gibi gözüküyor.